Piyasaların merakla beklediği faiz kararı açıklandı. Yeni başkan Hafize Gaye Erkan başkanlığında ilk kez toplanan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizini altı buçuk puan artışla yüzde on beşe yükseltti. Merkez Bankası böylece yirmi yedi ay sonra ilk kez faiz artırmış oldu. Merkez Bankası faizde yukarı yönlü adım atarak indirim sürecini sonlandırdı. Merkez bundan önceki en yüksek politika faizi artışını Mayıs iki bin on sekizde sekiz buçuk puanla yapmıştı. Mart iki bin yirmi birde yüzde on dokuz seviyesinde olan politika faizi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide dörder kez indirildi. Şubat ayındaki toplantıda faiz yüzde sekiz virgül elliye çekilmişti. Kuruldan karara ilişkin yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kurul, dezenflasyonun en kısa sürede tesisi, enflasyon beklentilerinin çıpalanması, fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın kontrol altına alınması için parasal sıkılaştırma sürecinin başlamasına karar vermiştir. Küresel ekonomide enflasyon düşerken halen uzun dönem ortalamalarının çok üzerinde seyretmektedir. Bu nedenle bütün dünyada merkez bankaları enflasyonu düşürmeye yönelik tedbirler almaktadır. Ülkemizde yakın döneme ilişkin göstergeler enflasyonun ana eğiliminde yükselişe işaret etmektedir. Bu gelişmede yurt içi talepteki güçlü seyir, maliyet yönlü baskılar ve hizmet enflasyonundaki katılık belirleyici olmuştur. Kurul bu unsurlara ek olarak fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın enflasyon üzerinde ilave olumsuz etki yapacağını öngörmektedir. Merkez Bankası fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm araçları kararlılıkla kullanmaya devam edecektir.